Günaydın, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kabataş'tayız, adalara gideceğiz. Simitlerimizi aldık da. Can gösterir misin? Simitimizi gösterir misin?
Ee, iki soğuk, iki tane sıcak dışarıdan.
Göstermiyor. Burada iki tane simit aldık.
İki sıcak bir soğuk olsun.
Şimdi Can şey alıyor, su alıyor. Kabataş adalara gidiyoruz. Can, sabah sabah sana uyan güzel yazan kim?
Evet. Vallahi bilmiyorum yani, asker arkadaşım desem kayıtlı da değil yani, numarası da kayıtlı değil.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Kim bilir hangi asker arkadaş. Vallahi T S K o kadar geniş bir...
Allah Allah. Asker arkadaşı diyor. Her sorduğum asker arkadaşı.
Aynen. T S K o kadar bir geniş bir kurum ki. O kadar çok insan var ki.
Bak ya.
Ya beni seven bir arkadaşımdır ama numarası kayıtlı değil.
Bu var ya, sabah aç karnı sigara içecekti.
Affetsinler.
İzin verdin mi?
Hatice'm öyle bir şey olur mu sabah sabah? İçmedim ben de tabii. Son anda vazgeçtim o kararımdan. O kararımı sabahki bu e,
Hı hı. Ben de döverim seni dedim. Simit yiyeceğiz önce dedim.
hani pek ayılamamam, ay- ayılamamış olmama bağlıyorum.
Ayrılamadın ondan, yoksa hiç öyle şeyler yapmaz.
Yoksa sabah sabah sakın. Hatta sigara falan kullanmayın. İçmeyin arkadaşlar.
Hiç <laughs> Allah'ım yarabbim. Diyoruz.
Hiç iyi bir şey değil.
Sizi bol manzaralı, çiçekli böcekli yerlere götürüyorum. Daha doğrusu Can beni götürüyor. Yemin ederim ne yalan söyleyeyim var ya, o kadar üşendim ki dünden beri gelmek için.
O kadar soruyorum sana. Bak diyorum istersen Beşiktaş'ta yapalım veya Ortaköy'de.
Ama ama hayır, söz verdim sana, adalara gideceğiz, vapura bineceğiz dedim. Sözümü yerine getiriyorum. Oo, çok büyükmüş bu.
Kadıköy'de giderdik vapurla.
Bizim bindiklerimiz şey Eminönü'nden daha küçük oluyordu Beşiktaş'tan sanki. Bu değilmiş zaten, oymuş.
Değil ya. Sakin.
<laughs> Şimdi bir şey diyeceğim.
Evet.
Bunları yemek istiyorum. Midem yanıyor benim. Biz normalde orada kahvaltı yapacaktık ama biraz keyif kahvaltısı olabilir.
Evet.
Çünkü şu an çok midem yanıyor ve bir buçuk saat sürecek kesin değil mi buradan?
Ee, on kırk gibi oradayız. Allah izin verirse.
on kırk, evet.
Şu an sekiz kırk bir.
Bir simit yiyeceğiz.
Aynen on kırkta oradayız.
Bir simiti de martılara atacağız.
dokuzda tam.
O sırada da video çekeceğiz. Ay, maskem çok komik duruyor. Hayatım.
Evet.
Ee, demişler ki kayınvalideni neden göstermiyorsun?
Sen cevap ver. Ha, neden? <laughs>
Neden? Annem kendisini annem kendisini videolara hazır bir şekilde hissetmiyor çünkü.
Yüksek sesle konuş.
Heyecan yapıyor, çok heyecan yapıyor, evham yapıyor.
Merve de heyecan yapıyor. Görümcem. Öyle, babana sormadık aslında. <laughs> Sever miydi acaba?
Oo babam sever bu tarz, bu tarz.
O zaman bir gün kayınbabamla video çekme sözü vereyim size. Bir gün onunla tanıştırayım. Ama Merve de e, annem de birazcık çekiniyor. Ya bence de yani bunu çok da görmemek lazım. Herkes benim gibi alışkın değil. Ben alışkındım. Annemler alışmadı başta. Çok zorlandılar. Onları alıştırdım. Can'ı alıştırdım. Belki zamanla annen de alışır değil mi? Hani ama ha deyince böyle şey, insanlar rahat bir şekilde kamera karşısına çıkamıyor. Öyle. Şu an Kınalıada'dan dönüyoruz Heybeliada'ya. Arkadaşlar e, bankada birkaç işimiz vardı. Onları hallettik. Daha doğrusu Can abiniz işinizi hallederken e, ben de kendime gözlük baktım. Ve camı gerçekten çok iyi. Birazcık da tuzluydu benimkisinin fiyatı. Ama beğendim. Bir de Can abinizi aldık diyeceğim. Takmıyor. Can taksana canım.
Gölgedeyiz.
Bir gözlüğünü tak. Ben çok beğendim.
Sen benden götür.
Kendisi. Kızlar beğendiniz mi? Yakışıyor mu yakışmıyor mu?
Yorumlarda bildirsin.
Evet, yorumlarda bildirin. Ben çok beğendim. Çok yakıştırdım. Can abiniz biraz şey kaldı böyle kullanmaktan.
İçine
Evet, içine pek sinmedi. Bu arada hani biz simitte bir atıştırma yaptık ama şöyle serpme kahvaltı da. İstedik Can'a diyorum ki kahvaltı tabağı söyle. Keyif alacakmış yaptığı kahvaltıdan. Askerde bütün ay boyunca bunu bekledin değil mi?
Aynen öyle.
Öyle biz kahvaltımızı yapalım, sonra size güzel yerleri gösterelim inşallah. Sen de inşallah de hayatım. Yemeğe bakıyor ya.
O kiloları geri alacağım.
<laughs> Şu an karnı doydu ama benim yüzümden zorla yiyor. Kilo al diye tutturuyorum.
Senin değil mi? Ben on
Yalnız bu şartlar altında benim senin ekmeğine bal kaymak sürüp yedirtmem gerekiyordu zorla, değil mi?
Ne gitmen gerekiyor?
Ama ben çayımı içerken seni izliyorum şu an. Kızlar, biz kahvaltıdan kalktık, kahvelerimizi içtik. Şöyle şapka almak istiyorum Can'la. Hem köye giderken de kullanırız. Bir de hep böyle istiyordum bu tarz şapka almak. Çok yakıştırdım ben. Acaba siz de yakıştırır mısınız? Can bir de şöyle arkadan göstersene.
Beğendin mi? Ben de seninkini göstereceğim.
Hmm.
Bence çok tatlı duruyor ya. Alalım.
Önce atımı park ettiğim yerden alayım.
Neyi?
Sağ, atımı park ettiğim yerden alayım diyorum.
Atını mı?
Aynen. Saatlik ücretini geçti çünkü.
Tamam. Tamam sen atı gel. Al gel.
Tamam.
Tamam. Şapkaları almadık. Can dedi ki ben elimde yük etmek, taşımak istemiyorum dedi. Köyde alacağım dedi Giresun'da. Ben de dedim ki ben de seninle beraber alacağım. O yüzden şapkaları bıraktık. Şimdi bisiklet kiralayacağız.
Bak buradan.
Ee, abinin verdiği bisikletleri Can deniyor. <laughs> Test sürüşüne soktu. Şimdi bunu benim için verecek. Sepetli istedim ben çantamı önüne koyayım diye. Can bunu deniyor şu an. Şimdi burada biz fotoğraflar çekindik. Size de göstermek istedim. Daha önceki geldiğimizde de aynı bu kapıda bu çiçekler vardı ve fotoğraflar çekilmiştik.
O zamanlar sevgiliydik, şimdi sözlü. Bir de nişanlanınca geleceğiz.
Evet.
Bir de evlendikten sonra.
O zaman sevgiliydik. Şimdi sözlüyüz. Bu arada Can bana dedi ki sözlü olarak yaptığımız ilk kahvaltı. Dedim ki altı aydır çok yoğundum ya, kusura bakma. <laughs> Anca zaman bulabildim. <laughs> Gerçekten öyle. Sözden hemen sonra askere gittiği için altı ay sonra e, ilk kahvaltımızı yaptık. Gezdik ama o zaman da askere gidiyor diye gezmiştik. Neyse. Ben sözlüm beyi bekletmeyeyim. Gidelim.
Atımı erledim, yara haber eyledim.
Bak bak. Bak bak ya. Allah'ım çok hareketli var ya, bazen hareketine yetişemiyorum. Cidden. Ya kaptırıp gidiyor Can. Gel buraya. Gel ya. Şuradaki güzelliğe bakar mısın? Aman ya Rabbim. Çok güzel. Biz bir tane kapıda fotoğraf çekilmiştik. O kapıyı arıyoruz. Şu kapıya benzettik. Ama Can orası değil dedi. Bir de kaptırıp gidiyor. Bir de bizi beraber çekecek birisi olsa şurada fotoğraf çekilmek istiyoruz ama yok.
Kaptırıp gitmiyorum ya, kapıya bakayım dedim. Kapılar birbirine benziyor.
Vallahi gidiyorsun. Ter akmış alnından. Haydi gidelim. Ben hep arkadan takip ediyorum. Yani sen yavaş yavaş arkadan bekliyorsun beni.
Yok sen, sen önden git.
Az önce çok keyifli bir bisiklet yolculuğu yaptık arkadaşlar. Çünkü yokuş aşağıya kaptırdık. O kadar keyifliydi ki. Ay yani bu yokuşu bir de nasıl çıkacağız? O kısmı da var yani.
Evet.
Yorucu olacak ama o iki dakika keyfi bile yaşamak değerdi. Şimdi ezan okundu.
Bak. Bir daha.
Kilitledin mi?
Evet. Ama bak bak şurayı da çek.
Tebrik ederim.
Alnımı çek.
Evet, terledin. Ve bunu yetmiş milyon gördü. Terin de nasıl atıyor? <laughs> Şu kredi kartıyla yapıyorlar ya Can.
Ha, aynen. Yok o kadar da şey yapmayacağım.
<laughs> Şey e, burada e, cami vardı.
İnsanlar kendimizi asla.
Şimdi de ezan okundu. Namaz kılacağız. Bisikletlerimizi de kilitledik. Buradan sonra Aşıklar Tepesi'ne doğru devam edeceğiz inşallah. Kızlar yeşillik içerisinde Şöyle göstereyim. Ben namazımı kıldım. Şimdi Can gitti. Can'ı bekliyorum namazdan gelsin diye. Bu arada dünkü kıyafetime çok kötü yorumlar yapmışsınız. Birincisi tesettüre uygun mu? Evet. Ee, rahat mıyım içinde? Çok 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 rahat bir takım. Ee, üçüncüsü benim içime sindi mi? Evet. Yani Can da beğendi. Benim içime sindikten sonra Can'ın da çok beğenmesinin aslında benim için çok bir önemi yok. Çünkü ben de Can'a karşı o beğendiyse tamamdır. Hani Can da bana karşı öyle. Sen beğendiysen tamamdır. Tabii ki hani birbirimize çok çok yakıştırdığımız şeyleri dile getiriyoruz veya çok çok kötü olan şeyleri dile getiriyoruz. Ama böyle genel klasik hani olmazsa da olur şeylerde onun içine sindiyse tamamdır bizler için. O yüzden ay kıyafetin çok kötü olmuş, seni çok yaşlı göstermiş, işte karı koca kıyafeti, bir şeyler bir şeyler bir şeyler yazmışsınız ama birazcık vaktinizi e, boşa harcamışsınız bence bu konuda. Çünkü kafaya taktım mı? Hayır, asla. E, Normalde biliyorsunuz pantolon giymemeye gayret gösteren bir insanım. Bakın giymiyorum demiyorum. Giymemeye gayret gösteren bir insanım. Ve zaten gardırobumda sadece iki tane e, pantolon bıraktım. Birisi kışlık, bir tanesi yazlık. Bu da lazım olur diye. E, biliyorsunuz dün dayımlarda kaldım ve Can ısrarla hani bisiklet sürelim hayatım ne olursun falan deyince e, dünkü takımlar zaten kirlenmişti. Üstüme bir şeyler dökülmüştü ya. E, bundan dolayı dünkü takımı yengemlerde bıraktım. E, yengemin dolabından, yengemin <laughs> nasıl konuştuysam, yengemin dolabından Fatma'da vardı bunun grisi. Bu da benimdi daha önceki tesettürde olduğum zaman da. Sonra bunu yengeme vermiştim. Ondan sonra dedim ki yenge ver bana, en azından bisiklet falan süreceğim. İşte oturacağım, kalkacağım, hani üstümün açılma derdi olmasın eteğimin falan. O yüzden bugün bu şekilde giyindim. Yine dediğim gibi yani e, kimse dört dörtlük değil. Bana burada yorumlar yazan insanlar da dört dörtlük değil. Zaten dört dörtlük olmuş olsalar da burada herkese açık bir şekilde bir insanı rencide etmezlerdi. Ay öyle. Neyse, çenem düştü. Sözümü bekliyorum. Çok güzel geçiyor günüm ya. Gerçekten böyle <laughs> uzun uzun zamandır. Hani işte kıştı, Can askere gitti, pandemiydi. Ya tabii ki e, köyde Giresun'da falan gezdim ama şu an Can'la yaşadığım bir dakikayı orada bir günüm yeterli gelmezdi yani. Güzel vakitler geçiriyorum. Yarın da onunla beraber olacağım.
Na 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 yapamıyorum. Aa, yapıyorum.
Vallahi aynen. Benim bilgisayarı bırakıyorum restoranta.
Senin bilgisayar restoranta mı?
Burada restoranlar var.
Kızlar size bisiklet sürerken video çekmeye çalıştım. Ama çekiyorum ya. Bence gayet güzel. Ya da çekemiyorum. Tek elle dengeyi sağlayabilirsem Can. Aa, <laughs> düşüyorum. Can bu evi bana yaptırdı kızlar. Bu evlenme teklifi hediyesiydi kabul ettiğim için.
Aynen. Dün akşamdan geldim, hatta nohutları fasulyeleri ıslattım.
Dün akşamdan mı geldin? Yemekler hazır mı?
Hayır, ben nohutları ıslattım, sen yap.
Yalnız şaka bir yana bahçenin, evin, balkonun, kapısının manzarasına diyecek yok zaten güzelliğine.
Vallahi.
Hiçbir şey yani söz konusu.
Burada herhalde çocuk YouTuber kalıyor baksana.
<laughs> Biz bu arada bakın şu manzarayı bıraktık, evi izliyoruz resmen.
Basketbol oyuncaklar.
Çok güzel. Ay, kim yaptırdıysa çok zevkliymiş. Sağlıklı, huzurla, mutlulukla otursun inşallah. Can şurası ne acaba? Baksana tepede bir şey var.
Orası Fener Fener.
Fener gibi bir yer mi? Evet.
Fener'e benziyor çünkü orada büyük tepede olduğuna göre.
Evet. Gel bisikletleri bırakıp biz de birazcık dinlenelim ya.
Bak oğlum.
Vallahi şöyle yakında bir yere doğru oturduk. Aşağı kısımda da plaj var zaten. Manzarası çok güzel geldi. Hem birazcık oturacağız. Aman da aman misafirlerimiz gelmiş. Hoş gelmiş. Burada da varmış bir tane. Aa, kanıyor mu? Yok be. Bence rengi öyle.
Boya ya.
Ya da boya mı yapmış gagasını?
Aynen. Aha.
Aa, aa yok.
Ne yaptı öyle ya?
Aa. Merhaba. Biz de seni seviyoruz Martı kardeş. Ay çok güzel. Yok yok.
O oha boğaza bak.
Ah.
Maşallah ya var ya.
Acaba kötü bir şey mi yedi ya? Hayvana bir şey mi oldu acaba?
Ağzını gösteriyor sanki ha. Gördün mü?
Hayatım iyi mi bu hayvan sence?
Bilmiyorum da martıların etçil olduğunu biliyor muydun sen?
Ne?
Martılar normalde etçil.
Yani bizi mi yemek istiyor şu an?
Ee, sadece biz Türkler bunları simitle besleyen <laughs> insanlarız yani. Etçil olmalarına rağmen.
Niye böyle yapıyorsun sen ama?
Abicim deniz orada, balık orada. Sürüsüne bereket.
Az önce çekememişim bu arada ama artı böyle yapınca tuhaf geldi bana.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Aç oğlum ağzını.
Tam tam yanımızda. Niye öyle yapıyor hayatım?
Bilmiyorum ki.
Bence bir şey değil mi? O böyle değişik bir şeyde de çıkarmaya mı çalışıyor acaba?
Bence bu... Bilmiyorum. Belki diş...
Çünkü bir kere bir köpek de öyle olmuştu. Ben yardım etmek istedim, üstüme kusmuştu.
Allah Allah.
Çöp poşeti yemişti.
Ne yapayım şimdi, ağzına parmak mı atayım? Ha?
Gider mi acaba?
Gider tabii bak. Hemen daha kalkmadan.
Ama o hayvanda bir sıkıntı var sanki ya. Kızlar, arkadaşlar. Şu an Kınalıada'dayız. Ben size video çekmeyi unutmuşum. Çok da güneş var.
Şöyle göstereyim. Can'a dedim ki Can hemen gidelim, saat dörtteki vapura yetişelim. Çünkü e, akşam yani biz iki saat sürüyor mu? Bir buçuk saat sürüyor değil mi?
Bir saat elli dakika falan sürmüştü.
Tamam, iki saat diyelim o zaman. E, bir saatte Beylikdüzü'ne yolumuz olacak. Bir saatten de biraz fazla. Üç saatlik yolumuz var. Dörtte kalksak akşam sekiz dokuzda anca varacağız diye. Ee, şey kalkalım dedik. O da beni kırmadı. Eve gideceğiz. İnşallah. Şu an güneşte neden deli gibi oturduğumuzu bilmiyorum. Vitamin alacakmışım ben. Ama yandım. Şurada bonemin izi çıkacak yemin ederim. Bugün çok güneş gördüm.
Mardin'de doyamadım güneş. <laughs>
Bak ya. Ya çok zor şu şekilde şu güneşte. Esmiyor şu an. Ve üç saat, da üç buçuk saatlik yolculuğun ardından. Ay bir dakika. Ezilmeyeyim. Ay, eve geldik. Can beni eve bırakıyordu. Biz yemek yiyecektik aslında. Öyle plan yapmıştık ama çok yoruldum. Ve dün sabahtan beri annemi evde tek bırakmıştım. Dedim ki Can eve gidelim. <laughs> Annemi de görmüş olsana. Annem de bize Ali ile beraber sebzeli palamut yapmış. Çay demlemiş, bizi bekliyorlar yemeğe. O kadar acız ki. Bir de ikinciyi kılamamıştım. Güneş batmadan böyle koştur koştur. Sabahtan beri koşuyorum ama yetiştim. Bugün her şeye kıl payı yetiştik bir de değil mi?
Aynen.
Giderken de gelirken de güzel oldu. Dolu dolu geçti ama bisiklet sürmekten etlerim acıyor. <laughs> Çok acıyor. Hanımlar bakın, annem yine işgüzarlıkta. Anneciğim nereden aldın bunları?
Efendim. Annem bugün pazarımız tabii ki pazardan aldım. Yarın bir de
Aa, evet, Perşembe pazarı bugün.
tabii burada
Bunları bu şekilde ee, şey benim siyah şöyle göstereyim.
saç tokası.
Saç tokaları cidden çok kullanışlı oluyor. Bu arada bu birazcık babaannem usulüydü. Ülviye babaannem hep böyle yapardı. Hiç buzlu, o iple bağlardı.
İple bağlardı.
Evet, hiç buzdolabı poşetini ziyan etmezdim.
Barbunyaları
Barbunyalar ne olacak?
onlar da aynı şekilde olacak.
Ha, bunlar da buzluğa atılacakmış. Fasulyeleri almış.
Fasulyeleri de ayıklayacaksın Hatice.
Annem bayağı kışlık. Tamam. Ne dedi anlamadım. Annem bayağı kışlık hazırlıklar yaptı. Sofrayı kurmuş. Burada bakın salatamızı yapmış.
Gel şunun ağzını aç Hatice.
Burada sebzeli palamut yapmış. Ali mi yaptı bunu, annem mi?
Ali yaptı. Hatice gel.
Ali yapmış. Burada da Can var. Efendim.
<laughs> Burada da ben varım. Yemeğin sahibi.
Şunu da çekeyim mi?
Abi.
Askerden geldikten sonra da ilk defa görüşüyorlar annemle Ali.
Sağ ol kardeşim. Sen nasılsın? İyisin ya.
Şimdi yer sofrasını kurup hemen anneme yardım edeyim.
Kız çekme.
Yer sofrasını kurup biz de yemek yiyeceğiz.
Bu kapağını geçti.
Canı çıktı canı. Benim de canım çıktı. Onun da canı. O kadar çok yorulduk ki. Anlatamam. Şimdi yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Can da yavaştan kalkacak çünkü saat dokuz. Onun eve varması on buçuk. Yengemlere geçecek. Benim orada eşyalarım vardı.
on bir.
Biz yarın evet on birden önce evde olursun. İnşallah dün akşamki gibi film izleyeceğim diye üçe kadar kalmazsın hayatım. Kalmamalısın, dinlenmelisin.
Tamam.
Çünkü yarın e, Mecidiyeköy'e geçeceğiz.
Bugün tamam.
Can'a alışveriş yapacağız. Sonra e, Zeytinburnu'nda Zerur Port var. Bilen arkadaşlar vardır İstanbul'dakiler. Tesettür e, A V M. Oraya geçeceğiz. Bana alışveriş yapacağız. Bir şey daha yapacak. Ha, Can'ın telefonu kırık. Onu yaptıracağız. Başka da bir şey yok değil mi?
Yok, başka bir şey.
Yok ha. Aslında var.
Başka bir şey yok.
Çok işi var. Annemle bölüştük.
Anneanneni, anneanneni.
Bir kısmını kargo e, firmaya aradım, mağazayı. Birkaç tane mağazada e, işler vardı. E, mağazadan kargoya verdirttim direkt. Büyük bir çoğunluğunu hallettik. Neden acele ediyoruz? Neyse bunu sonra yarın açıklayalım değil mi? Yarınki videoda. <laughs> Öyle sizleri seviyoruz. Kanalıma eğer ki abone değilseniz, abone olursanız çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşçakalın.